بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين.
Muhterem dekanımız, çok kıymetli müftülerimiz, şehrimizin manevi hayatına katkı sağlayan din görevlilerimiz, Kur'an kursu hocalarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, basınımızın çok kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime başlarken hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli misafirler, öncelikle biraz sonra gerçekleştirilecek olan panelimize teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok hızlı değişen ve gelişen bir dünyada din görevlileri olarak insanımıza din hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Tabii bizim dışarıdan bakıldığı zaman asıl görevimizin camiyle sınırlı olduğu görülür. Yani bir din görevlisi kavramı, din görevlisinden bahsedildiği zaman işte din görevlisi 5 vakit camide cemaate namaz kıldıran bir insan, bir görevli akla gelir. Halbuki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin hayatına baktığımız zaman, çünkü bizim rol modelimiz odur. Aslında din görevlisinin işinin, din görevlisinin vazifesinin camiden çıktıktan sonra başladığını görürüz biz. Hayata dokunan, insana dokunan, gençlere dokunan, insana rol model olan yaşantısıyla, içinde yaşadığı çağın şartları doğrultusunda gelişen dünyada özellikle gençlere rol model olabilen, onların manevi hayatına rehberlik yapan bir insandır aslında din görevlisi.
Tabii bu çerçevede her daim kendimizi yenilemek, kendimizi geliştirmek gerektiği de ortada. Bu çerçevede ben özellikle buraya geldiğim günden beri İlahiyat Fakültesi ile öncesinden de devam etmekte olan, süregelmekte olan çok güzel bir ilişkimiz vardı. Bu ilişki çerçevesinde biz bu sene Allah nasip ederse bugün ilkini gerçekleştiriyoruz. Yıl boyunca her ay hizmetlerimizi nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Hayatı nasıl daha iyi anlayıp bu çerçevede bir din hizmeti sunabiliriz? Gelişen ve değişen şartlar nasıl okunabilir? Bunlarla alakalı ortaklaşa bir proje geliştirdik ve bu proje kapsamında paneller silsilesine bugün itibariyle başlıyoruz. Ben bu vesileyle çok kıymetli dekanımıza da teşekkür ediyorum. Üniversitemize teşekkür ediyorum. Sayın rektörümüz de aramızda olacaktı ama acil bir işi çıktığı için katılamadılar. Dolayısıyla üniversiteyi bu anlamda bir zenginlik olarak görüyorum ben ilimizde. Üniversitemizdeki çok kıymetli akademisyenleri bir zenginlik olarak görüyorum. Bugünkü başlığımız hakikaten çok önemli. Yani dijital dünyada din-bilim ilişkisi ve bu çerçevede gençlere yönelik çalışmalar. Gençlerimizi nasıl anlamalıyız? Onlara dini nasıl öğretmeliyiz? Nasıl sevdirmeliyiz? İçinde bulunduğumuz bu buhran çağında, haz ve hız dünyasında gençlerimizi nasıl İslam'a, Kur'an'a, devlete, millete hadim bir birey olarak yetiştirebiliriz? Özellikle inançsızlığa, deizmin, ateizmin arttığı bir dönemde gençlerimizi nasıl kurtarabiliriz? Diyarbakır'daki gençlerimizi nasıl kurtarabiliriz? İnşallah buna yönelik bir beyin fırtınası olacak. Buradaki hem Kur'an kursu hocalarımız, hem din görevlilerimiz, vaizlerimiz, vatandaşlarımız inşallah burada biraz sonra panelistlerimizle birlikte bunu hep beraber anlamaya çalışacağız. Ben bu vesileyle tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.